Müşkülatta kalan, darda kalan, zorlukta bulunan tevhid etsin. Allah'a mülakat isteyen tevhid etsin. Ölümün acısını duymak istemeyen tevhid etsin. Kabirde vahşet görmek istemeyen tevhid etsin. Mahkeme-i kübrada rezil olmak istemeyen tevhid etsin. Mizanda avare olmak istemeyen, kitaplar okunurken mahcup olmak istemeyenler tevhid etsin. Nar-ı cahimden azat olmak için tevhid etsin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Talem, sen bil ennehu şan la ilahe, haktan başka, Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak odur. Şeriki ve naziri bulunmaz. En büyük kötülük hakkı unutmaktan gelir. Hakla olduğunu, hak ile beraber olduğunu, hak sana senden yakın olduğunu bildiğin vakitte zikre mübaşere dersin, zikrine tamam etmiş demektir bir kişi. Binaenaleyh zalik, mümine layık olan abdestli olarak zikretmedir. Hele bahusus zikri ekber olan beş vakit namazı mümin olan terk, ede terk edemez. Çünkü madem ki Mahbub-u Huda Muhammed Mustafa'ya muhabbetin vardır, o buyurmuştur ki, o sultanlar sultanı, namaz benim gözümün nurudur. Es-salah kurrate ayni buyurmuş. Aşıklar için bu. Bu kelam peygamberin ilanı aşıklar için. Beni sevenler benim gözümün nurunu terk ederler mi? Es-salah kurrate ayni benim gözümün nurudur demiştir. Yine diğer bir zümreye hitap etmiş. Es-salah imadü'd din. Namaz dinin direğidir. Kim namazını yıkık kılarsa dinini yaptı demektir. Kim namazı terk etti, hedeme din, dinini yıktı demektir. Onun için aşık-ı sadıklara lazım olan, efendiler, gençliğinize, kuvvetinize güvenmeyiniz. Büyüklüğünüze dayanmayınız. Bunların hepsi hiçtir. Nice idam sehpalarına beş baş vekaletin iskemlesiyle gidildi. Elindeki bulunan nimetleri düşün. Bazen Allah kulunu kaldırır, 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 yüceltir de sonra yukarıdan aşağı bırakıverir. Bunu hiç hatırından çıkarma. Ve dünyada fani olduğunu hiç unutma. Gelip geçicisin, Senin kulluk vazifelerin var. Bunlardan bir tanesi din İslam'ın erkanı olan namazdır. Ki Allah o namaza Kur'an-ı Kerim'inde ve lezikrullâhi ekber buyurmuştur. Zikrin en büyüğüdür. Kıyamen kuuden, yani ayakça eğilerek rükûda ve secdede ve kavmede ve celsede bütün melaikenin ibadetlerinin cem'idir. Hele bunu sen tevhid ile gece gündüz süslersen, o vücut gemisini kal kalafatladın demektir ki o su üzerinden çabuk kayacak ve menzile maksuda çabuk nail olacaktır. Onun için tevhid edenler kazandılar. Tevhid edenin cehennemin ateşi söndü. Yarın asi olan ümmeti Muhammed, Allah'ın adalet tecelli eyleyip asiler nara götürülecektir. Halbuki cehennem kafirlere hazırlanmıştır. İnna atedna lil kafirine selasile aglalen ve sa'ira. Sure-i İnsan'da biz kafirlere azapları, bukaları, zincirlere hazırladık diyor. Bize de ya eyyühellezine amenettakullah, haktan korkunuz ve cehennem ateşinden kaçınınız diyor Cenab-ı Allah. Yani bize yakıştıramıyor. Bir adam Muhammedi olsun sonra cehenneme gitsin. Allah bunu yakıştıramıyor da diyor ki cehennemden vikaye ediniz nefsinizi, kaçınınız ateşten. Bu ümmeti Muhammed'in asileri adaletin tecellisi için Allah cennet, cehennem günah karşılığı değildir. Cennet de ibadet karşılığı değildir. Cennet-u aliyat Allah'ın fazlı keremi ihsan-ı ilahisidir. Cehennem karşılığı adalettir. Adalet ilahinin tecellisidir. Acaba anlatabildik mi?
Allah razı olsun.
Yarın ümmeti Muhammed'in asileri nara gittiği vakitte cehenneme, ateşi görünce o cehennemin ateşini bildiğin mangal ateşi değil senin. Bu menfaatlidir. Kış gününde ısınırsın, yemeğini pişirirsin, hayatını kurtarabilirsin. Celali geldi mi yakar yıkar ha. Bu cemali. Cemali geldi mi ısınırsın. Elbiselerini kurutursun, yemeğini pişirirsin. Hayatını kurtarırsın. Cemal, celali geldi mi yıkar. Su da öyle. Mebdi hayattır su. Ve cealnâ minel mâi külle şeyin hay.
Hayat sudan gelir fakat cel cel celali geldiği vakitte boğar, götürür. İşte narda celalli zamanıdır ki ümmeti Muhammed'e hücum edince nar, ümmeti Muhammed la ilahe illallah deyince ateş, ateş kaçmaya başlar kendilerinde. Ve söner. Hatta sıratı geçerken ey Muhammed'i üzerinden hızlı geç, senin nuru imanın, nuru tevhidin benim narımı söndürüyor der. Her kim ki istiyor ki narı, narı cehimi söndürmek, tevhide devam eyle. Ama lisanla söyledi, kalbinde yok, münafıktır. Kalbinden söyledi, lisanında yok, bilmeyiz onun biz tevhid ettiğini. İzhar-ı iman ve kalbine tasdik senin necatına sebeptir. Fazla konuşmayalım, kafi gelir arifler için. Yine tekrar ediyorum, bir tevhid, bir tevhid, bir tevhid dört bin günahı rafeder, hadis-i şerifle sabittir. Gene bir kimse azaba müstehak olsa, bir kimse azaba müstehak olsa, yetmiş bin kelime-i tevhid çektirildiği takdirde onun azabı üzerinden kaldırılır. Hazreti İbn Arabi Kaddesallahu sırrahul âli diyor ki ben bir kabristana vardım, baktım bir delikanlı kabrin başında ağlıyordu. Allah bana kabri keşfettirdi. Kabre zift akıyordu, katran akıyordu. Bir kadın vardı kabrin içerisinde. yetmiş bin kelime-i tevhid okumuştum. Eh, rahmeten lil alemin olan Hazreti Peygamber'e naib olan kişiler merhametli olurlar. Halkı cehenneme sokmaya kalkmazlar. Affettirirler Allah'a. Binaenaleyh zalik, o okumuş olduğum yetmiş bin kelime-i tevhidi o kabir sahibine bağışladım. Bağışlayınca diyor, o delikanlı gülmeye başladı. Çünkü diyor kabir azabı cennet nimetlerine tebdil olmuştu. Çocuğa sordum, burada kim yatıyor? Annem dedi diyor. Efendim annem yatıyor. Az evvel ağlıyordu, şimdi niye güldün? Hayret ettim demiş. Neye? Kabir katran ile doluydu. Cehennem ateşiyle kaynıyordu. Birdenbire nimete kayboldu. Ben yetmiş bin kelimeyi tevhide verince diyor, hediye edince Allah kabir azabını cennet nimetine tebdil ediyor. Söyleyen Muhittin İbni Arabi Hazretleri. Ha burada ne anlaşılıyor? Her gün sabahleyin kalktığım vakitte muhakkak bir miktar kelime-i tevhid et. yetmiş bin tevhid eden kişi hayatında cehennem azabı görmez. Azabı müstahak olsa dahi. İki, on bin salavat-ı şerife veren kimse Peygamberimize mutlaka Resulullah'ın şefaatine nail olur. Size güzel güzel ilaçlar ve hediyeler getiririm.
Bir günde bir kimse yirmi dört defa tevhid ederse, tevhid yirmi dört harftir. Her saatine bir harfi kifaye eder. Yani gece ile gündüzü ibadete geçirmiş olur. Ama abdestli olarak temiz yerde yapması eftaldir. Efendim benim vaktim yok, işe giderken yaparsın. Yani niyetin kullar benim tevhidimi duysun olmasın sakın ha. Allah için yap. Öyle düşünürsen eğer kullar benim tevhid ettiğimi, sofu olduğumu görsün diye mürai olursun. Riyada şirki hafi vardır. Hak için yap. La ilahe illallah de. Hak için la ilahe illallah de sana mürai derlerse mürai derler münafıktır. Bir daha söylüyorum. Kavrayamadın, zevkine varamadın. Yaptığın ibadeti Allah için yap. Kullar dedi diye yapma. Desin diye yapma. Sen Allah için yapıyormuşsun, başkası görmüş, bu herif mürai dedi, o adam münafıktır. O rütbeyi alır, o münafık rütbesini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, sizler Allah'ı zikredin, size mürai diyenler münafıklar size mürai der diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sakın ha öyle şey kimsenin ne tevhidine ne şuna ne buna karış. Kendi nefsini düşün, sana kafi gelecektir. Kimsenin günahını görmeye, kimsenin günahını taharri etme, sana günahın sana kafi gelir. Kendini temizlemek isteyen, kalbini masivadan arıtmak isteyen kişi tevhid etsin. Cehennemden kurtulmak isteyen tevhid etsin. Cennete vuslat etmek isteyen tevhid etsin. Müşkülatta kalan, darda kalan, zorlukta bulunan tevhid etsin. Allah'a mülakat isteyen tevhid etsin. Ölümün acısını duymak istemeyen tevhid etsin. Kabirde vahşet görmek istemeyen tevhid etsin. Mahkeme-i kübrada rezil olmak istemeyen tevhid etsin. Mizanda avare olmak istemeyen, kitaplar okunurken mahcup olmak isteyen, istemeyenler tevhid etsin. Nar-ı cahimden azat olmak isteyen tevhid etsin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Talem, sen bil ennehu şan la ilahe, haktan başka, Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak odur. Şeriki ve naziri bulunmaz. Elhamdülillah ki bu kelime-i tayyibe ile lisanımızı süsledik, kalbimizi tezyin eyledik. Ya Rabbi bizi ahir kelamımızı Kur'an-ı Mecid kelime-i tevhid eyle. Zira Habibin haber verdi. Bir kimsenin son kelamı tevhid olursa o kimse cennete dahil olur. Vallahi yeni bilade aleyhisselam. Kulağını benden yana ver.
Ve iyi anla, camiye gelmeyen din kardeşlerini onlara hakka davet et, onlara bu sözleri söyle. Dağıt. Allah'ı seven, peygambere iman eden, İslam dinini neşreder etrafa. Müminleri ışıldatır. Onlara nurlandırır onları, hak yoluna davet eder, hakka, doğruya, güzele çağırır. Temize çağırır, doğruya çağırır. Felaha, necata çağırır. Allah'a, peygamberi sevenler. İnsanları kötülüğe götürmez, iyiliğe götürür. İnsanların iman alameti odur. İnsanları iyiye, iyiye götüren kişiler iyi insanlardır. İnsanları iyiye davet ettiğin bir adam, bu adam iyi insandır. İnsanları kötülüğe götürür bir kimse, o kimse kötüdür. Sen de iyi işit ve iyi dinle ve can yol arkadaş, arkadaşım dediğin zatı hakkıyla arkadaşıysan eğer onu hakka davet et. Çünkü burada dost olanlar hak için dost olmazlarsa eğer öteki alemde düşman olurlar birbirlerine. Ya Rabbi huzur Rabbil Aleminde o beni yolumdan çıkardı diye birbirine yakalarına sarılacaklardır. Allah Kur'an'da böyle aynen böyle haber vermektedir. Hatta hatta daha ileri gider de der ki ya Rabbi bana verdiğin azabı ver, ben hak ettim ama bu arkadaşım denilen bu herif arkadaşım değilmiş, benim düşmanımmış. Buna benim azabımın iki mislini ver der. Çünkü hep beni kötülüğe götürdü bu beni der. Sebep oldu bana der. Daima iyilerin yanına gidiniz, kötülerden kaçınınız. Eğer kötüleri irşad edeceksiniz onların yanına gidiniz. Eğer kötülere uyacaksanız nefsiniz yani zayıfsa onların kötülerin yanına gitmeyin, iyilerin yanına gidiniz. Söylüyorum. Kulağını benden yana ver. Sonra bunları bulamayacaksın. Yakın bir zamanda ezanlar okunacaksa bulunmayacaksın. Belki ezanları duyacaksın, namaza kadir olamayacaksın artık. Geçmiştir iş. Çok pişman olacaksın. Çok üzüleceksin. Ya Rabbi dünyayı beni tekrar getir, sana ibadet edeyim diyeceksin ama işten geçmiştir artık. Bitmiştir iş. Onun için fırsat eldeyken, kemer beldeyken, tevhid dildeyken Allah'a rükû ve sücud ile zarar etmeyeceksin. Allah da mahrum olmayacak. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah,
La ilahe
illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah.